Orbital Yayınları AYT Kimya Soru Bankası S Testi Aldehitler ve Ketonların Adlandırılması Test 6 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıda formül verilen bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? C karbonil grubunda hidrojenler bağlıysa aldehit, tek karbon olduğu için metan, aldehitlerin adlandırılmasında sonuna AL2 getiriliyor, metanal. Yine aldehit bileşiği karbonil grubunda radikal ve hidrojen var. Aldehit bileşiği 2 karbonlu olduğu için etan al doğru adlandırılmıştır. Yine aldehit bileşiği arkadaşlar 3 karbonlu olduğu için propan al şeklinde adlandırılır. Yine aldehit bileşiği karbonil grubu 1 numaralı karbon atomuna denk gelecek şekilde numaralandırıldı. 3. karbon atomunda metil dallaması var. 3 metil 4 karbonlu olduğu için bütan, aldehit olduğu için al olmalıydı. D şıkkı yanlış adlandırılmıştır. Yine aldehit bileşiğidir arkadaşlar. Bu organik bileşiklerde adlandırmada en son anlattığımız konunun önceliği vardır. Yani şu anda aldehitler konusundayız. Aldehitlerin alkole göre önceliği vardır. Onun için karbonil grubu 1 numaralı rakama gelir. 1, 2, 3. 2 numarada hidroksi grubu var. 1, 2, 3 karbonlu olduğu için propan, aldehit olduğu için al şeklinde adlandırılır. İkinci sorumuzda bileşiğin adlandırılması yukarıdaki verilenlerden hangileri olabilir? Bu sefer karbonil grubunda radikaller bağlı ise bileşiğimiz keton sınıfı bir bileşiktir arkadaşlar. Bunun özel adı asetondur. 3 tane karbon içerdiği için propan sonuna 10 eki getirilir. Propanondur. Karbonil grubunun yerini belirtmemize gerek yok. Mecburen ortadaki karbonda oluyor. Ayrıca ketonların özel adlandırılmasında karbonil grubuna bağlı alkil gruplarının isimleri söylendikten sonra sonuna keton kelimesi getirilerek de adlandırılır. Bu da dimetil ketondur. Her üç adlandırma da bu bileşik için kullanılabilir. Üçüncü soruda bileşiğin IUPAC sistemine göre adlandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şunları açmamız gerekiyor. CH2, CH3 şeklinde. Şunu da CH2, CH3 şeklinde açmamız gerekiyor. Karbonil grubu var. Karbonil grubunu da içeren en uzun karbon zincirini seçip karbonil grubunu küçük rakama getirecek şekilde numara vermem gerekiyor. 1, 2, 3'e geliyor, 4'e geliyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 fark etmedi. Dallanmış gruplar da aynı rakamlara geldi. 5, 6, 7. 3 numara ve 5 numaralı karbon atomunda 2 tane metil dallaması var. 4 numaralı karbon atomunda keton grubu var. 7 karbonla heptan, keton olduğu için 10 ekini getirdik. 3, 5 dimetil 4 heptan 10 şeklinde adlandırılır. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki bileşiğin hangileri yanlış adlandırılmıştır? Şurası 1 numaralı karbon atomu. Dolayısıyla 3 numarada flor var. Siklo hekzan 10 şeklinde adlandırılır. Doğrudur.
Evet. Siklopentan 10 şeklinde adlandırılır. Doğrudur. Bu alkol bileşiği arkadaşlar. Onun için 1 numaralı karbon atomumuz bu olacak. 3, 4, 5, 6. Siglo 1 olmadı. 1 olmaz. Buradaki 1 şuradaki ole gidecek. Bu 2 olur. 2 siklohekzan 1 ol şeklinde adlandırılmalıydı. 3 numara yanlış adlandırılmıştır. Beşinci sorumuzda 0,2 mol 14,4 gram olan bir aldehit bileşiğinin yapı formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aldehitlerin genel formülü CnH2nO'dur arkadaşlar. Aldehit ve ketonların genel formülü. Dolayısıyla 0,2 molü 14,4 gram geldiğine göre 1 molü ne kadar gelir? Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından 72 gram gelir. 12N artı 2N artı 16 eşittir 72 dedik. 14N eşittir 62, 56, N eşittir 4 çıkar. C4H8O. Aldehit olacak arkadaşlar. Çünkü aldehit diyor. Keton olmayacak. Başka var mı keton? Ketonları sildik. Aldehit olacak, 4 karbonlu olacak. 2 karbonlu, 1, 2, 3, 4 karbonlu, 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. Altıncı sorumuzda yukarıda verilen organik bileşik IUPAC sistemine göre adlandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Aldehit olduğu için arkadaşlar karbonil grubu 1 numaralı karbona gelecek. Şunu da açacağız. Şurayı açmamız gerekiyor. Yani CH2, CH3 şekline çevirmemiz gerekiyor. En uzun karbon zincirini seçeceğiz çünkü. 3, 4, 5 şeklinde. 2 numaralı karbon atomunda bromo dallaması var. 3 numaralı karbon atomunda metil dallaması var. 5 karbonlu pentan. Sonra al ekini getirdik aldehit olduğu için. 2 bromo 3 metil pentanal. 7. sorumuzda aynı karbon sayılı aldehit ve ketonlar birbirinin yapı izomeridir. Aşağıdaki verilen aldehit ve keton çiftlerinden hangileri birbirinin yapı izomeri değildir? Aynı karbon sayılı zaten tanımını vermiş. 1, 2, 3 karbon, 1, 2, 3 karbon aldehit keton yapı izomeri. 1, 2, 3, 4 karbon, 1, 2, 3, 4 karbon yapı izomeri. 1, 2, 3, 4, 5 karbon, 2, 3, 4, 5 karbon yapı izomeri. Halkalı yapımız var. Halkalı yapımız var. Toplam 6 karbon var burada. Burada 5 karbon var arkadaşlar. Burada 5 karbon var. Burada 6 karbon var. O zaman birbirinin izomeri olmaz. 1, 2, 3, 4, 5 karbon. 1, 2, 5 karbon. Bunlar da birbirinin yapı izomeridir. 8. sorumuzda izobutil siklopentil keton. Keton. İzobutil CH3, CH, CH3 izo yapısı. Bütil olduğu için bir de CH2 ilave ettik. İzobutil. Siklopentil. Siklopentil. Beşgen. Siklopentil. Keton bileşiğimiz budur arkadaşlar. Yapı formülü aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş.
Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki organik bileşiklerin hangisinin adı yanlış verilmiştir? Aldehit, etan, al olacak arkadaşlar. A şıkkı yanlış verilmiş. Keton 1, 2, 3, 4, 2 numarada 2 bütanon, keton, aseton, özel ad bu. IUPAC demiyor zaten. Keton 1, 2, 3, 4, 3'te metil bağlı olacak. 2 bütanon şeklinde olacak. Doğru verilmiş. Bu da keton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 5. 2, 5'te dimetil bağlı olacak. 3'te keton grubu bağlı olacak. Hekzan 10 doğru adlandırılmıştır. 10. sorumuzda kapalı formülü C5H10O olan ve karbonil grubu içeren bileşik aşağıdakilerden hangisi olamaz? Dolayısıyla aldehit ve keton diyor. Karbonil grubu içeren bileşiklerimiz aldehitler ve ketonlardır. Karbonil grubumuz da şu arkadaşlar. Buraya bir hidrojen radikal bağlanırsa aldehit, buraya iki radikal bağlanırsa keton adını alıyor ve kapalı formülleri de bunların CnH2nO oluyor. O zaman pentanal aldehit 5 karbon pentanal olur. 3 metil bütan, bütan 4 karbon, metil 5. karbon oldu. Aldehit olur. 3 keton oldu bu sefer pentanon olur. İzopropil metil keton, metilde 1 karbon var. Ketonda 1 karbon var etti. İzopropilde 3 karbon var. 3, 4, 5. 3, 4, 5 karbon oldu. Olur. İzopentil alkol, bu zaten alkol. Alkollerin genel formülleri CnH2n artı 2 O şeklinde monoalkollerin E şıkkı sorunun doğru cevabı olur. 11. soruda yukarıdaki bileşiklerin hangileri doğru adlandırılmıştır? Bir aldehit olduğu için 1, 2, 3, ikinci karbon atomunda ve ikinci karbon atomunda iki tane metil dallaması var. Aldehit 3 tane karbon içeriyor. Doğru adlandırılmıştır. Alkol bileşiği bu. 1, 2, 3, 2, 2 dimetil, 1 propanol şeklinde adlandırılacak. Doğru adlandırılmıştır. Bileşimiz keton bileşiği, karbonil grubu en küçük rakama gelecek. 3, 3 olması gerekiyordu. 3, 3 dimetil olacaktı. 2 numaralı karbon atomunda keton grubu olacaktı. Yanlış adlandırılmıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.